Annemin söylediğine göre bizim kökenimiz şeyden gelmiş. Yemen tarafından gelmiş. Anne tarafım. Annem öyle bahsederdi. Eskiden hacıya gidenler şeyler giderlermiş böyle develerle, atlarla falan giderlermiş. Anneannemi, büyük annemi benim öyle getirmişler. Hacıdan gelenler getirmişler. Bir de abisi varmış hatta. O da eski Foça'ya götürmüşler onu. Büyük annem de buraya Hasköy'de kalmış.
Kimin yanına vermişler? Kimin yanında kalmış?
Onu bilmiyorum. Onu bile büyük annem benim bir kere bir iki kere mi ne görmüş gençken. Bir daha da arayıp sormamışlar. Bilmiyorum, tanımıyoruz. Benim annem bile bir kere görmüş. Dayımızı biz bir kere gördük diyordu. Bir kere bir daha görmemişler.
Hayır, anneannenizin kardeşini.
Kardeşi, abisini.
Peki anneanneniz kimin yanında yaşamış? Büyük çocuk muymuş getirildi?
Evet, küçükmüş, çok küçükmüş. Buraya gelmiş, burada evlendirmişler çünkü. Yani büyüdükten sonra buraya getirenler öyle evlendirmişler. Ama yani bilmiyorum ama hizmetçi olarak değil de yani çocuk diye getirmişler onlar, öyle bakmışlar. Hani
Kimmiş ama bakanlar kimmiş?
bizim köyden. Onları ben tanımıyorum. Köyden getirenler bakmışlar işte Hasköy'den, aynı köyden. Sonra dedemle büyük dedemle evlendirmişler. O da şey köyünden, Mahmutlar köyünden mi ne? Hasköy'de yaşamaya başlamışlar. Benim annemin, büyük annem 120 yaşına kadar falan yaşamış aslında. Çok bayağı uzun süre yaşamış. Abim bile tanıyordu yani, abim bile hatırlıyordu. Ben hatırlamıyorum ama abim bile hatırlıyordu. Bayağı uzun süre yaşamış.
İsmi değişikti diyorsunuz.
Zerle'ydi ismi.